Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef acı bir haberle karşınızdayım. Bir çiçek daha soldu. Kahramanmaraş'ta eşinden ayrı yaşayan bir kadın bahçesinde yaşamını yitirmiş halde bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kadınlarımıza yapılanlara dur diyebilirsiniz dostlar. Alınan bilgiye göre Hürriyet Mahallesi'ndeki apartmanın bahçesinde hareketsiz yatan bir kadın olduğunu gören çevre sakinleri polise ve sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri kadının yaşamını yitirdiğini tespit etti. Yaşamını yitiren kişinin 31 yaşındaki tek yaşayan Ayla Y'ye ait olduğu belirlendi. Polis bir süredir eşinden ayrı yaşadığı öğrenilen Ayla'nın 7. kattaki evinde inceleme yaptı. Evet dostlar, şüpheli bir vefat ile daha karşı karşıyayız. Belki bu haber Müge Anlı'ya da çıkabilir. Sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleri nelerdir? Sizce gerçekten baş şüpheli olan eşi yapmış olabilir mi? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Birlikte tartışalım ve tepkimizi gösterelim. Artık çiçeklerimiz solmasın ve buna dur diyelim. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hayırlı Ramazanlar dilerim.